Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin ilk konusu olan kaza ve kader inancı konusunu anlatacağız. Kaza ve kader inancı konusu imanın altı şartından birisidir ve e, imanın şartları için önemli bir konu. Kader ve kaza ne demek, kelime anlamları ne demek, terim anlamları ne demek, bunları öğreneceğiz ve örneklerine bakacağız bu dersimizde. Kader için diyeceğiz ki hem kelime anlamları hem de terim anlamları bizim için önemli. L G S sınavı açısından da kader ve kaza konumuz bizim en önemli konularımızdan, ağırlıklı konularımızdan birisi. Kader için diyeceğiz ki kelime anlamı olarak ölçü, miktar ve plan diyeceğiz arkadaşlar. Belli bir ölçüye göre bir şeyi belli bir ölçüye göre planlamak, yapmak diyeceğiz. Ölçü, miktar ve plan diyeceğiz arkadaşlar. Kader için terim anlamında ise Allah'ın ezelden e, yani geçmişten geleceğe kadar olan her şeyi, olacak olan her şeyi yeri ve zamanını takdir etmesi, belirlemesi, yani bilmesi diyeceğiz. Yani Allah olmuş ve olacak her şeyi, yerini, zamanını, miktarını, yani onunla ilgili her şeyi biliyor ve buna da kader diyoruz. Kazada ise kelime anlamı olarak emretmek, hükmetmek, yaratmak, meydana getirmek olacak. Terim anlamında ise Allah'ın bu ezelde ve ebedde olacak, hani her şeyi biliyor dedik ya, bu bildiği her şeyi yeri ve zamanı geldiğinde yaratması diyeceğiz. Yeri ve zamanı geldiğinde meydana getirmesi diyeceğiz. Yani kaderde bir plan, bir e, düşünce varken kazada bunun sonuçlanması, yaratılması, meydana gelmesi olacak. Mesela örnekleri incelediğimiz zaman su yüz derecede kaynar. Bu bir sadece bilgi, bir plan, bir, e, bir bilgi olduğu için buna kader diyeceğiz. Ama suyun yüz dereceye ulaşıp kaynaması dediğimiz zaman, su yüz derecede kaynadı dediğimiz zaman ise meydana geldiği için, sonuçlandığı için kaza olacak. Yani kaderde bir plan, bir e, plan olacak, yani gerçekleşmemiş olacak, bir bilgi olacak. Ama kazada onun gerçekleşmiş, meydana gelmiş hali olması gerekiyor arkadaşlar. Burada ise kaderde yine notta yazdık. Kaderde planlama, kazada ise gerçekleşme vardır. Mesela örnekleri çok fazla olabilir. Ee, okuldayım, arkadaşıma diyorum ki eve gittiğim zaman biraz e, kitap okuyacağım. Bu sadece benim bir planım. Sadece bir bilgi veriyorum. Ama eve gittiğimde, ertesi gün geldim ve arkadaşıma diyorum ki ya dün eve gittim, Bir saat boyunca kitap okudum. Gerçekleşti, meydana geldiğine göre bu bir kazaya dönüştü, kaza oldu. Yani eğer bir plansa kader, bir sonuçsa kaza. Sadece plan varsa, bilgi varsa kader, eğer sonuçlanmışsa, sonuca bağlanmışsa, meydana gelmişse kaza olacak arkadaşlar. Ve kelime anlamları çok önemli. Kader için ölçü, miktar, bir plan diyeceğiz. Kaza için yaratmak, meydana getirmek, emretmek, hükmetmek diyeceğiz. Terim anlamı olarak kader Allah'ın her şeyi olmuş olacak her şeyi bilmesi, takdir etmesi ama kazada Allah'ın bu takdir ettiği, bildiği her şeyi yeri ve zamanı geldiğinde yaratması, meydana getirmesi, ortaya çıkarması diyeceğiz arkadaşlar. Ve dediğim gibi kaderde bir planlama, kazada ise bir sonuç olacak. Yani benim dediğim gibi sadece plan yapmam, onu gerçekleştirmemem kader ama onu gerçekleştiriyorsam, meydana getiriyorsam bu kaza olacak, kazaya dönüşecek arkadaşlar. Burada e, kader ve kazaya iman otomatik olarak bize Allah'ın ilmi, ilminin sonsuz olduğunu, e, her şeyi kuşatan bir iradesi olduğunu ve gücünün yani kudretinin her şeye yeteceği, her şeyden üstün olduğunu kabul etmemiz demek oluyor. Yani kader ve kazaya iman sonuç olarak bize Allah'ın ilminin, iradesinin ve kudretinin bir sonucu oluyor. Allah'ın ilminin sonsuz olduğu, iradesinin her şeyi kuşatmış olduğunu ve gücünün her şeyden üstün olduğunu kabul etmemiz ise bize kader ve kazanın getirdiği bir sonuç. Evet, burada arkadaşlar bir de ben yanlış kader anlayışlarından bahsettim. Yani mesela eğer birisinden duyuyorsak ne yapayım kaderim böyleymiş dedim. Kader mahkumuyuz, kader utansın, kader kurbanı, kaderimize küselim. Böyle ifadeler kullanan birisi mesela test sorularında da bu çıkabilir. E, aşağıdakilerden hangisi yanlış kaderin anlayışının e, olan birisinin söylediğidir. Veya mesela bir yine paragraf verir. Bir insan eğer yaptıklarının sorumluluğunu veya tedbir almıyor ve sonucunda başına kötü bir şey geliyor ve bunun sonucunu ne yapayım kaderim böyleymiş diye değerlendiriyorsa, ya ben de tedbir almamıştım o yüzden mesela alkollü araba kullanan birisinin kaza yapması çok yüksek bir ihtimal değil mi? Dolayısıyla alkol kullanan birisi kaza yaptığı zaman ya kaderimde varmış ben ne yapabilirim ki diyorsa bu onun yanlış kader anlayışına sahip olduğunu gösterir. O insanın ya hata bende, benim tedbir alıp alkollü araba kullanmamam gerekiyordu demesi gerekiyor. Eğer böyle derse doğru bir kader anlayışı, ama kaderim böyleymiş benim elimde ne var diye bir e, söylem ise yanlış kader anlayışı oluyor arkadaşlar. Bu ünitemizde Başka öğreneceğimiz şeylerden birisi de e, evrendeki yasalar olacak. Ondan önce Allah'ın her şeyi ölçüye göre yaratmasını anlatacağız. Ve daha sonra da evrendeki yasaları işleyeceğiz arkadaşlar sonraki derslerimizde. Burayı bir tekrar edecek olursak kader ve kaza konusu bizim için önemli. Kader ve kaza inancında kader için hem kelime anlamları hem terim anlamları önemli dedim. Kader için diyeceğiz ki ölçü, miktar ve plan. Kaza için ise emretmek, hükmetmek ve meydana getirmek diyeceğiz. Kaderde bir planlama, kazada bir sonuç olacak. Kaderde bir bilgi, kazada ise bir meydana gelme olacak. Benim mesela bir yemek tarifi vermem, bu yemeğin şöyle şöyle yapılıyor demem kader iken e, yemeği yapıp ortaya çıkarmam, ortaya koymam kaza olacak arkadaşlar. Burada bir bilgi, bir plan, burada ise bir sonuç olacak. Burada bir meydana getirme olması gerekiyor. Mesela suyun yüz derecede kaynaması bir bilgi ve kader iken suyu yüz derecede kaynatmak, yani kaynadığını görmek ise bir kaza olacak. Kaderde planlama, kazada ise sonuç olması şart arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.